Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mall Tycoon oynadığımız yerden kaldığımız yere devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben biraz oynadım. 8. katı bitiriyorum. O taraf da var. Bugün arkadaşlar sizinle 8. katı bitireceğiz. Abi kaç para istiyorum? 102 milyonum kaldı. 102 milyonum kaldı. Öf. Tırmanma, tırmanma. Buradan mı gideceğiz? Gerçekten mi? Burayı da yaptık. Arkadaşlar, merdiven de yaptık mı bitiyor. Hemen gelin. Hemen. 2 dakikada, bir saniyede geldiler. Oha. Kasiyerci. Şşt, iyi çalış ha. Kovarım seni. Arkadaşlar, biraz oyun donabilir dediğim gibi. Donmak da benim sinirimi alıyor. Dur. Ve 430 milyon mu? Yuh. Yuh yuh. 430 milyon mu? Abi o kadar parayı ben nereden toplayayım? Gider anca banka soyarım. Banka soymak da kötü. Birinci kata gideyim. Burada inşallah para birikmiş. Bu mu? Bu mu yani? Abi bu mu sadece? Bu kadar para mı? Yine iş başa düştü. Para topla geri gel. Parayı topla geri gel. Parayı topla geri gel. Ya ben 430 milyonu nereden bulayım ya? 430 milyon anca bankada olur.
Yani gidip banka soyarım ben. Abi ben nereden bulayım o kadar parayı ya? Nereden bulayım şimdi o kadar parayı? Dördüncü kat. Koş kap gel ya. Koş kap gel. Abi. Öf. Ben o kadar parayı nereden bulacağım? Gidip anca banka soyarım. Of. Abi anca 147 milyon mu yaptım ben? Öf. Abi onar onar ilerliyor. Of, ben o kadar parayı nereden bulacağım ya? Alayım böyle. Düştüm ya. Neyse. Burayı da yaptık. Ve arkadaşlar 5 ile 8'i bitirdik. Sırada 9 ile 12 var. Arkadaşlar 9 ile 12'yi de yaptım. Ve bu oyun full bitiyor. Full bitiyor bu oyun. Full bitiyor.
Başka yok arkadaşlar. 3 kat kaldı. 3 katı bitirdim. Bu iş tamamdır. O 2 milyon bir. Bu. Tamam. Nice. Ama benim bu kadar param vardı. 895 milyon. Of. Abi ben bu parayla neler yaparım neler. Abi bir tane daha marketçi kurdum. Giriş. Milyonlar var. M olan arkadaşlar. K olan kar. Çok saçma K olan öyle. Arkadaşlar binleri geçince milyon kuruşlar gelecek. Burayı da tamamladık. Tamam. Gidip paraları alacağım. Şuraya yaptır. Ablam çekilir misin? Tamam, teşekkürler. Oy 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 oy. Para çok. Gelsin dolarcık. Woo! Para çok gelsin dolarcıklar. Para yetmiyor. Aa, K oldu. Ben şimdi bir para kuruş bilirim. Oy, kap paraları. Tamam. Bu yandaki kaç para kaç para anlatıyor? Bakayım. 200. Abi, göremiyorum ki. Görsem söylerim. Oba, bir taşta iki kuş. Gitmiyor. Yetmiyor para. Tamam tamam anladık. Allah Allah. Dum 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 dum. Kap paraları. Yürü götür paraları.
Abi bu kadar para mı? Abi şeylerden bile çok az. I like ba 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 ra dan. I like dan. Abi. Abi bu çok hızlı milyon oluyor. Çok hızlı milyon oluyor. Adam bakalım ama. Demek. Abi 9. kat çok hızlı milyon oluyor. Arkadaşlar Nizam Pro'yla video da gelecek inşallah. Wow, wow. Kap koşu. Git koşu. Şunu da yaptık mı? Tamamdır. Gelin gelin gelin. Para etmiyor. <laughs> Ağlayacağım. Kaç para istiyorsun da? Ya 1200 para veriyorum bu markete. Vay. 1200 para veriyorum, hala para da istiyor. Ablalarım sizin ikiniz var, <laughs> farkında mısınız? Ne yaptırsam? Ne yaptırayım? Hep para etmiyor. Para etmiyor. İşte bu kadar. Bana tam 100 milyon lazım. 100 milyon. 100 milyon 20 milyon. 20 mil TL. Oy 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 200 milyon. 200 milyon. Abim sen ne tas? Telefon alırım. Bakayım Brawl Stars var mı? Yokmuş. Neyse.
Koy. Tamam. Sadece burası kaldı. Soru işareti yerde ne var? Burada para yetmiyor. Her şeyde para yetmiyor. Aa, milyon. Aha, vallahi milyon. Ben de bir bakayım. Da Play, Google Play nerede? Heh, burada. Tıklayalım şuraya. Brawl Stars yazalım. Tamam. Heh, burada. Tıklayalım. Tamam. İndiriliyor. Ne kadar da ben çalışayım. Yapacağım lan. Abi yine mi çiçekçi? Kaç tane çiçekçi kurdum? Bu üçüncü çiçekçi yani. Arkadaşlar size söyleyeyim. Ben üçüncü, dördüncü kez çiçekçi kuruyorum. Yani üçüncü kez çiçekçi kuruyorum. Her yerden çiçek çıkacak. Abi burası bahçe mi? Bahçe mi burası resmen? Buradan da çiçekçi dükkanı çıktı. Yuh. Yuh yani. Nereye baksan orada çiçekçi var. Allah Allah. Nereye baksan orada çiçekçi var. İkinci kata bakıyorum, orada çiçekçi var. Dördüncü, aha 32 milyonlar. Beşinci kata bakıyorum, çiçekçi var. Yuh. Şapkayı nereden aldın ha? Ha, şapka. Ne alayım? Yok, bu yakışmadı ya. Heh. Öyle. Uy, kulaklık. Tamam, kulaklık. Yakıştı işte. Şarkı dinliyorum. Dım bım dım.
Yeter bu kadar şarkı. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bu oha. Oha. Yuh. Abi oha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane şey kaldı. Aç lan kapıyı. Aç dedim, açtı. Abi K'ye mi geçtim ben? Yürü. Vay, telefon. Bakayım indirmiş biraz. Bakayım bakayım. Biraz kredi kartımdan para ödeyeceğim de. Çok param var. Hayır, hemen şuradan 2000 elmas alalım. Tamamdır. Tamamdır bu iş. Abi buramı da var. Oha. Abi bir şey olmalı. Neydi ya? Otel olmalı, otel. Evet, otel bu. Resmen otel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.